Selam. Ah, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak, ne oynasak. Bu sefer oynamayacağım. Bu sefer oynamayacağım. Oynadığım oyunlardan oynamayacağım. Döner oyun oynayacağım. Döner, döner, o döner. Oy, şu, şu, böyle videolarımda oynamıyorum bunu. Patates kalır. Bu arada videolara like atmayı unutmayın. Ben böyle bir girişim var benim. Mi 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 mi. No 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 no. Döner döner o döner. Ben buradaki her şeyi almıştım. Ama işte sildim, bir daha indirdim. Bir daha başlayayım bu işkenceye dedim.
Tabii.
Tabii. Ha, şimdi meyve suyuları da vereceğiz. Tamam, hemen dönerimizi keselim. Sen burada kesin. Böyle nasıl yapıyorsam diyorsunuz. Şey böyle abi. Nasıl böyle hem kesiyorsun hem de patates yapıyorsan diyorsunuz. Nasıl yapıyorum? Nasıl? Öyle yapıyorum ben. Ben yapar ki. Ben usta ki. Tamam ya. Bir bekle lan. Bak lan. Ben, ben malzemeleri eksik koyabiliyorum. Evet bak abla. Gördünüz mü? Böyle, böyle oluyor. Tamam al kardeş. Geliyor. Al kardeşim. Ben böyle. Al kardeş. Yani para vermiyor. Para verdi de az verdi. Hmm, hiçbir şey değil. Al abicim. Sana en son vereceğim. yüz ol. Oldu. Hatta yüz sekiz oldu. doksan sekizdi. Nasıl yüz sekize gelebilir? Benim aklım bunu almaz. Bak şu dedeye iki tane vereceğime hop. Hop. Hop.
Sorun değil.
Tamam. Böyle böyle yaparım. Çok kolay.
Hemen geliyorum.
Dede dur bak. Dedeciğim. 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 Dede. Lan ağlama lan.
Ah. Tamam. Şöyle. Patato. Allah. Al abi. Ya ne var ya? Hepsi de bağırıyor. Ben çıkıyorum ne bu oyun. Mola. Abim de gözlerini kırpmış. Tamam geliyorum. Allah Allah. Bana üzgün üzgün bakıyor ya. Bana üzgün üzgün bakma oğlum. Bana üzgün. Ben bakmasın. Bak lan bana üzgün üzgün. Reklam reklam yürü git reklam istemiyorum seni. Reklam git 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 reklam git. Reklam yürü git. Tamam. Yüklen.
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyunu sonunda bulduk arkadaşlar.
Evet.
Eminim günde beş altı kere sizin de karşınıza çıkmıştır ve çıldırıyorsunuzdur artık. İzlerken bile vallahi çıldırtıyor bu oyun. İnanın oynarken çok farklı bir oyun ama garip bir şekilde annem de ben de bırakamıyoruz bu oyunu.
Annemle ben de bırakan oynuyoruz.
Ne o oyunda bulmuş olduk.
Evet bu zaten ben neden reklamları geçemiyorum?
Hemen şimdi sizlere şöyle oyunu takdim edelim. Oyunumuzun adı Kurtarma Köpeği arkadaşlar.
Çünkü ben hiç like almayan birisiyim.
Biz daha onuncu seviyeye gelebildik.
Çok kötü bir YouTuber'ım. Yo iyiyim. Param ver lan. Param ver. Tam şerefsiz verdi paramı. Marketten. Dur bakayım. Bir elde oynayacağım. Aa bak vur. P U B G çok güzel oynuyor. Hmm. Ben daha demin ne izledim ya? Ben daha demin ne... Hatta! Tamam. Daha demin çok güzel şeyler olmadı. Ama oldu işte. Lan.
Zevkle.
Keşke döneri de buradan koysak. Ben öyle yetiştiririm. Ama dönerciler de buradan kesiyorlar.
Abicim bak lan. Patatesimiz eksik, pardon. Ya patates eksik diye bu kadar şey mi yapılır? Ablacığım sana patates veriyorum. Yaşlılara güzellik yapılır. Al abla. Lan çeyrek parasını verdim. Şerefsiz. Al abicim. Lavaşı koymayı unutuyorum ben. Tıp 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 tıp. Tamam dolmuş. Al abim. Almadın ama. Dönerimizi keselim. Ne oluyor lan, buraya neden tıklıyor bir şey? Buraya bir şey tıklıyor. Orada ne oluyor anlamıyorum. Ya bu ne oğlum? Şuradaki şey ne? Herhalde siz görmüyorsunuz. Ben görebiliyorum. Yo görüyorsunuzdur. Her şeyi görüyor kamera. Kameram benim. Yo kamera değil ki bu, telefon. Oğlum ne oluyor lan? Ben böyle beklesem olur zaten. Al. Al. Mo. Or. Abi neden böyle yapıyorsun? Yani sen, sen değil. Dur bakayım. Lan vuracaktım. Ne bağırıyorsun lan? Dükkan kapanmış. Minnoşiko. Sakın reklam gelmesin.
Patates kızart gelişmeniz gerek.
Yeah. Tam. Bu video da burada bitsin. Muah! Sizi öpüyorum. Muah!